Bu süreçte durup niye duruyorsanız o ayrı bir şey. Durmadan da olabilir. Video işte not alan videoyu durdurup bol bol not almanızı tavsiye ediyorum. Almazsan da alma. Umurumuzdaydı. Tanımı değil. Tanımını salla. Olan bir bitki soğan. Başka örnek yoktu. Soğanı seçtim mal gibi.
Tarlaya ektim soğan, tarlaya ektim soğan. Bitmedi yedi doğan.
Yeşil yapraklarından bahsediyoruz. İşte salladık mı lan onu?
Simitçi, kahveci, gazozcu.
Şinay da yavrum hopa şinanay.
Şinanay da yavrum şina şinanay. Şinanay da şinanay hoppa şinanay.
Bir daha mı? Geleceksin mi?
Yok.
Geleceksin mi?
Yok.
Gelin de çiçeğini fırlatacak. O çiçek de oksijen. Doğru mu sana? Oksijen. Peki bir öğrencim de fotosentezi halı saha maçına çevirmişti. Heh. Diğer renklere bakalım. Genelde bunlar kapalı alanlar. Işığı içeriye alıp almaz. Ha, bir şey söyleyeceğim. Kanka kaç abonem var?
Hem ona ben aboneyim. Bütün biletler cebimde. Abone biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı.
Aman hadi hayırlısı. Hadi bir daha. Aboneyim abone.
Biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı.
Tamam.